Belki kadın o anda kocasını arzuluyor. Kocasını arzuluyor. O kadın ne yapacak? Ne yapacak o kadın? He? İnternetlerden mi arayacak? Sağdan soldan mı bakacak? Erkek kadından, kadın erkekten faydalanacak. Başka harama muhtaç etmeyecek. Kadın kocasını elin pis filmlerine muhtaç etmeyecek. Elin sokaktaki kafirlerine, münafıklarına, zinakarlarına muhtaç etmeyecek. Hazreti Peygamber kızını evlendiriyor. Diyor ki Fatıma'ya, Ali'ye diyor köle ol, cariye ol ki Ali de sana köle olsun. Gözü dışarıda olmasın Ali'nin. Hazreti Ali'nin gözü dışarıda mı olur yahu? Haşa. Hazreti Ali'nin cariyesi ol ki o da sana köle olsun diyor. Hazreti Ali'ye ne diyor? Ali, ben sana etimden bir parçayı verdim. Şu etimden kopardım, senin evine koydum kızım Fatıma. Bid'atün minni. Ben sana etimden bir parça verdim. Gözümün nurunu verdim. Ali, sen onun kölesi ol ki o da sana cariye olsun. Yani erkek hanımından bir talebi olunca, hanım da erkeğinden bir talebi olursa, erkek kadını reddederse, kadın erkeği reddederse, gökteki bütün melekler onlara lanet eder.